Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sınava az bir süre kaldı. Umarım iyi bir tempo ile çalışıyorsunuzdur. Kaç net, kaç puan getirir? Ortalama bir tahmin yapacağım bu videoda. Ön lisans P üç puan türünü hesaplamıştım. iki bin yirmide de yaklaşık benzer netler getirebileceğini tahmin ediyorum Ortaöğretim K P S S'sinin. Ön lisans ile ortaöğretim netlerini biraz farklılık gösteriyor. Giren arkadaşlar bilir. Ee, şöyle diyebiliriz buna. Daha doğrusu bu şekilde örnekleri var. Ön lisans P üçten genel yetenekten yirmi net, genel kültürden yirmi net, ortalama yetmiş puan aldığımız dönemler vardı. Ortaöğretim K P S S'sine bakalım. Genel yetenekten yirmi net, genel kültürden yirmi net, ortalama yetmiş iki puan almıştık. Bu da, e, arada iki üç puan fark oynuyor. E, bunun sebepleri de birazdan değineceğim. E, bir de şuna değinmek isterim. Ön lisans sorusu ile ortaöğretim K P S S soruları arasında bir diğer fark, ortaöğretim K P S S'si ön lisansa göre kolay. E, kolay dediğime bakmayın. iki bin yirmi yılında ön lisans K P S S'ye girenler biraz, e, kaliteli sorularla karşılaştılar. Buna ben de dahil oldum. E, sorular biraz kaliteliydi. E, bu sene ortaöğretim K P S S'ye girecekseniz, e, bunu bilin. Sorular kaliteli olacak. Kaliteden kasıt ya zor olacak biraz. E, terleyebilirsiniz. O yüzden çalışıyorsanız daha iyi çalışın. E, canınızı da sıkmayın. Her şey olacağına varır. E, iyi çalışıyorsanız sorun yok yani. Sizi şu anda, e, korkutmak amaçlı değil. Bunu söylemedim yani. Ön lisans K P S S'si bu sene eskilere göre zor olmuştu. Umarım ortaöğretim K P S S'sinde de böyle bir sürpriz yaşanmaz. E, şimdi sınava giren kişilerin çokluğu sıralamayı etkiliyor. Yani çok fazla kişinin sınava girmesi sizin sıralamanızı düşürebilir ya da yükseltebilir. Bu tamamen size kalmış bir şey. E, zor olan soruların getirisi daha yüksek. E, buna şu şekilde bakabiliriz. Ya buna açıkçası, e, standart sapma diyoruz buna. E, şöyle örnekleyelim. Türkçeden otuz net, e, tarihten yirmi net yaptınız. Türkçe otuz, tarih yirmi ya da Türkçeden yirmi, tarihten otuz net yapın. Ortalama bu ikisi arasında Türkçeden doğru yaptığınız netlerin getirisi daha fazla oluyor. Ya bu standart sapmayla alakalı bunu da böyle diyebiliriz sanırım.
E, şimdi ortaöğretim ortalama tarihlerine göre, e, kaç net kaç puan getirmiş? Bir de buna bakalım. E, iki bin on altı yılına gidelim. iki bin on altı yılında genel yetenekten yirmi net, genel kültürden yirmi net yaptığınızda ortalama yetmiş ile yetmiş bir puan arası puan alındığını görmüştük. E, burada önemli olan noktalardan birisi, sizin netleriniz genel yetenekten mi daha fazla, genel kültürden mi? Bu da önemli, bu da bir faktör. iki bin on sekiz yılına bakalım. iki bin on sekiz yılında genel yetenekten yirmi, genel kültürden de yirmi net yaptığımızda o, e, altmış sekiz ile altmış dokuz arası puan getirdiğini gördük. E, burada aynı şekilde, e, soruları hani siz eğer, e, bir yerden çok bir yerden az doğru cevap yaptıysanız bu puanınızı etkiler. E, ortalama iki ile üç puan arası fark var iki bin on altı ile iki bin on sekiz arasında. E, bir de ön lisans K P S S'si ile ortaöğretim K P S S'si arasına bakalım. E, iki bin on dört yılına gidelim. iki bin on dört yılında ön lisans K P S S'de, e, genel yetenekten otuz beş, genel kültürden otuz beş, ortalama seksen dört puan alınıyordu. Orta öğretimde ise iki bin on dört yılında aynı şekilde genel yetenekten otuz beş, genel kültürden de otuz beş net yaptığınızda ortalama seksen dört puan alabiliyordunuz. E, bu ön lisans P üç ile orta öğretim P doksan dört arasında, e, taş patlası böyle iki üç puan fark oluyor. Bu da standart sapmayla alakalı bir şey. E, fark olsa bile ne? En fazla iki üç puan fark oluyor. Böyle on on beş puan olacağını ben hiç tahmin etmiyorum. Zaten öyle bir şey olmaz herhalde. <coughs> E, aynı netlere iki bin on altı yılında bakalım. iki bin on altı yılında, e, genel kültürden otuz beş, genel yetenekten otuz beş puan aldığınızda ön lisans K P S S'de ortalama seksen beş puan alınıyordu. iki bin on altı yılında genel kültürden otuz beş, genel yetenekten otuz beş, ortalama seksen üç puan alınıyordu. Yine iki üç puan fark var. E, iki bin on altıya baktık. E, bir de şu var. Eğer genel yetenekten kırk beş, genel kültürden de kırk, e, ortalama gelen puan, e, doksan birdi. Yanılmıyorsam büyük ihtimal öyle. Ben kontrol ediyorum. Evet öyle. Şimdi genel yetenekte ortaöğretim K P S S'ine geçiyoruz. Genel yetenekte genel kültürde kırk beş, genel yetenekte kırk puan, ortalama seksen dokuz puan getiriyordu.
Ee, yine arada gördüğünüz gibi iki üç puanlar oynuyor. Şimdi gelelim iki bin on dört yılına. iki bin on dört yılında K P S S ön lisansta genel yetenekten kırk beş, genel kültürden kırk beş, ortalama doksan üç puan getiriyordu. iki bin on dört yılında ortaöğretim K P S S'sine bakalım. E, ortaöğretim K P S S'sinde genel yetenek kırk beş, genel kültür kırk beş, ortalama doksan iki puan alınıyor. E, bu tabloya baktığımızda aslında, e, arada fazla değişiklik olmuyor. Videonun başında da söyledim. Bu sene fazla puan farkı olacağını tahmin etmiyorum. Olsa bile iki üç puan olur. E, bu durum yani standart sapmayla alakalı olacağını düşünüyorum. Oynama olursa standart sapmadan dolayı olur. E, ama en fazla bana göre üç dört puan oynar oynarsa bu sene. E, eğer seksen üstü puan için ise en az altmış sekiz yetmiş beş arası net lazım bence. Eğer böyle yüksek puanlarınız varsa hedefleyin. En az daha az, e, altmış sekiz yetmiş beş netin üstüne çıkmaya çalışın. Hedeflediğiniz şeyin üstüne çıkın. E, seksen beş üstü net ise, e, bu şekilde alınabilir. E, şunu söyleyeyim. E, bu sene çalışıyorsanız daha iyi çalışmanız lazım. K P S S ön lisans sınavına giren kişilere sorun. Sınav nasıldı diye sorun. Sonra ne demek istediğimi anlarsınız. E, bu sene ben de tahmin ediyorum ortaöğretim K P S S'si biraz geçen senelere göre bir tık zor olma ihtimali var. Bu sene yine, e, giren öğrencilerin çok olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerin çok fazla girmesi standart sapmayı etkileyecek. Bunu siz avantaja dönüştürebilirsiniz. E, sonuçta birbirinizden yarışacaksınız. E, bu yarışta bunu ciddi anlamda avantaja çevirebilirsiniz. Çok fazla kişi giriyor. E, demek istediklerim bu kadar. E, şu anda videoda da gösterdiğim şekilde tablolar halinde ben bunları size sunacağım. E, umarım ses kalitesi de güzel geliyordur. Eğer aklınıza takılan bir yer varsa yorumlardan bana sorabilirsiniz. E, yorumlarda ben bazen cevap veriyorum. Cevap verdiğimde birkaç yorumda şu olmuştu. İşte hani, e, yanlış hesapladığıma dair, salladığıma dair bir iki şey oldu. Ben tamamen tahmin ediyorum. Arada bir iki puan ya da iki üç puan oynayabilir. Bu zaten dediklerim tahmin. E, aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi e, ortalama kaç nete kaç puan alabileceğinizle ilgili bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aklınızda ufak da olsa ya kaç nete kaç puan alacağınız şekillenmiştir. Ee, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Ee, yeni videolardan haberdar olmak isterseniz de abone olup bildirimleri açarsanız yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.